Deli Dumrul bir kurumuş derenin üzerinde köprü kurmuş beklerdi. Yakasından tutar gelip geçenin, köprüden geç, köprü hakkı ver derdi. Geçenlerden baç alırdı on akçe, geçmeyenden sille tokat on akçe. Bir gün köprü yamacında yurt kuran bir obadan geldi matem sesleri. Sordu ne var? Dediler ki kahraman. Azrail'dir, aldı bizden bir eri. Dumrul dedi, bu Azrail kim ama? Tepelerdim bir düşseydi bu yola. Yaradana hoş gelmedi bu sözler. Buyurdu, ey al kanatlı Azrail, git kendini o deliye bir göster. Anlasın ki o seninle denk değil. Deli Dumrul kırk yiğitle içerken bir ses geldi. Azrail'im işte ben. Deli Dumrul birdenbire sarardı. İçemeden düştü elden bardağı. Kalbi hora tepti, gözü karardı. Azrail'e göstererek uzağı, dedi, bizim ilde yeşil dağlar var, o dağlarda üzüm veren bağlar var. O üzümden kızıl şarap yapılır, o şaraptan içen olur pek sarhoş. Lisanını tutmaz, lafa kapılır. Ben de içtim, ne dedimse hepsi boş. Sarhoş lafı say da bakma sözüme, affet beni, dehşet verme gözüme. Ölüm beyi dedi, ve hey divane, Tanrı emir verdi beni gönderdi. Senin canın çıkmış kalmış bana ne? O istiyor çünkü sana o verdi. Dumrul dedi, madem ister yaradan, o canımı alsın sen çık aradan. Dedi, Tanrım yücelerden yücesin, cahil seni gökte arar daima, alim ise bilmez nesin, nicesin, gönlümdesin, karışmışsın kanıma. Namahremdir.